Herkese merhaba arkadaşlar, EĞLENCE DELİSİ kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eğleneceğiz, delireceğiz. Hatta bomba gibi şaşıracağınız bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yine Doctor Wars oynayacağız. Oyunumuz açılıyor. Açıldı oyunumuz. Hemen şöyle bir motosikletimizi alıp Lamborghini'nin yanına uçmaya ne dersiniz, olur. Hemen şöyle hızlıcana Lamborghini'mizin yanına doğru gidelim mi? Gidelim. Şöyle turbo gücü diyelim bir de üstüne yakışsın. Abo, Lamborghini var mıydı ya? Yalnız biz çok uçtuk. Oha! Biz aşırı uçtuk ha. Bir de ne ara bir dakika oldu, ben onu merak ediyorum ha. Zaman çok hızlı akıp geçiyor ha. Ben onu diyeyim sadece. Ciu, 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 ciu. Şu anda deri dışarıya çıkmaya çalışıyoruz ve Lamborghini'yi göremiyoruz. Arkadaşlar bunlar bugün iki tane daha atmıştım. Onları da izlemeyi unutmayın. Gerçekten güzel videolardı. İnşallah otobüs çıkar. Çıkacak mı ana bilmiyorum ki. Oha, Ferrari çıktı otobüs yerine. Ya otobüsün çıkmamasına gerçekten üzüldüm. Ben çünkü daha çok otobüsü seviyordum. Yalnız bir de çok uçtu. Neden durdun derseniz arkadaşlar, şuradaki kamyonet şeyler vardı ya da Ferrari'yi alacağım. İkisinden birisini alacağım işte ya. Benim kafayı yedi. Orada gerçekten büyük bindik. Bir de şöyle bakalım. Tamam. Güzel konfor. Sevdim konforu.
Arkadaşlar şimdi savaş alanına gitmeyi düşünüyorum. Çünkü başka gidecek bir yerimiz yok. Orada herkese bomba atıp herkesi öldürmeye çalışacağız. Yalnız dur, burada Lamborghini varmış. Ferrari işte ya. Gitti mi Ferrari? Ha, burada işte. Sıkışmış kalmış. Sıkışmış. Hayır. Ben o Ferrari inadına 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 inadına. Ya şu helikopterler de tepeden düşüp duruyor. Bir yere vurup duruyorlar kafalarını mı ne? O Ferrari elinde sonunda bana gelecek. Bunu söylüyorum ben sadece. Başka bir şey de söylemiyorum. Yalnız bu Ferrari çok uçmadı mı? Bak geliyor. Oha ya. Keşke kamyoneti bırakmasaydık. Neyse motosikleti alalım, en azından birisini kaçıralım. Ya motosiklet de oraya gidemeyiz çünkü. Bize motosiklet de olmaz. Bize büyük bir kamyonet gibi bir şey lazım. Dur ya, kamerayı düzelt. Ben motosikletle öyle gidemiyorum. Çekil. Yok abi, bu Ferrari alınmıyor ki. İmkanı yok, alınmıyor. Ya ben bu siyah arabaya kalmam vallahi bak. Al sana bir de bomba hediye edeyim şöyle. Neyse biz motosikletimizi binip gidelim. Motosikletimizi nereye attılar? Yaşas. Oğlum motosiklet oraya uçmuş. Motosikletimiz gitmiş yani. Yok. Hoş hadi. Bak şimdi kamyonet gelecek. Bir de ne diyeceğiz? Şimdi o arabayı bize verir misiniz? Diyeceğiz. Ve kamyonet alacağız, gideceğiz. Şimdiki amacımız tabii ki de buradan çıkabilmek. Ama nasıl çıkacağız? Böyle 2 saatte anca çıkacağız. Onun yerine turbo hızla basalım. Hı, çıktı. Şimdi dur bir şöyle yapalım.
Şöyle ters dönüş. Bir daha şöyle ters dönüş. Bir sürü şöyle ters dönüş. Gel bakayım şöyle. Sen benim gerimde kalmayı hak ettin bir kere. Çekil sen de. Tüm hızıyla gelen Abdülsamet Aksoy. Hayda. En azından geri geri giderek çıkmayı deneyelim. Suyun üstünde kayak yapıyoruz. Bu nasıl bir şeydir ya? Çok anlamsız değil mi arkadaşlar? O uçuş gücü diyoruz. Ve sana da bir çekil diyoruz. Burada çocuklara yer yok. Sadece savaşacak kişilere yerimiz var. Bir dakika, ben yarım saattir nerede dolanıyorum ya? Bak şurada bir yol ayrımı göreceksin. Oradaki yol ayrımına girmen lazım. Biz orada denize uçtuğumuz için giremedik galiba. Bak şuradan girmemiz lazım. O savaş alanına gitmemiz için. Ben burada otobüste kaza yapmıştım arkadaşlar. Onun da videosu var YouTube benim kanalımda bulabilirsiniz. Çekil. Çekil. Hayır. Ulan kamyoneti. Dur bir. Burada hayaletler var. Şuf şuf hadi ya. Ya yarım saattir dolanıp duruyorum. Bir dakika. Aa, o yolu buldum. Biz nereye işaret koyduk lan? Tam şu gittiğim yerin orasının içerisinde.
Neresiydi? Şöyle şuradan sağa dön. Yalnız biz gidene kadar arabayı parçaladık ki biz. Buradan devam ediyorsun. Daha dur bir. Şu kamyoneti alır mısın? Hayır. Oh, son anda aldık ha. Şuradaki kamyonet gidiyordu çünkü. Nereye gideceğiz? Ha, burası geri oraya gidiyor. Geri gitmemiz lazım. Ha, burası işte. Ya ama ben de her tarafa şöyle alarmlar falan koyayım. Yavaş yavaş gide gide gideceğiz oraya. Tüm hızımızla girdik bu bölgeye. Uzaylı muzaylı yok, bize işlemez. Yalnız biz ne yaptık ya? Mahvettik aracı. Bizim o arazi alanına gitmemiz için şey binmemiz lazım ya. Geldi. İ. Hayda. İşte şimdi yandığımızın resmidir. Dondurmacım içeride usta. Gelmeyin bir peşimden benim kusta. Gelmeyin. Ama biz ne dedik az önce? Dürüstçe savaşacağız dedik değil mi? Uy. Boom.
Ben Emir Bey yazımızda. Benim araba da uçmuş ha. O diğer şoför gitmiş olmalı onda. Neden bir kesimizde? Benim için geçi peşimizde. Gelmeyin. Benim şeyde kalmış ya. Uy, nereye uçtun lan? Şuraya bir bomban. Şuraya bir bomban. Şuraya da bir bombam. Of, uçuş modu. Buradan bir araba daha geliyor. Nerede o? Neredesin anlamadım ki. Ulan uçuyorlar bildiklerin. Ben şu anda o arabaya doğru mu gidiyorum? Evet. Bunlar tam bir beceriksiz <laughs> polis, yemin ediyorum bak. Bunların nereden geldiği belli değil ki kardeşim. Siz de bir geberin gidin lan. Kaçma gücü adına. Kaç. İn lan o arabadan. İlk defa böyle bir canlı araba görüyorum. Çok korkuyorum aga ya. Bu nasıl bir şanslılık şeyidir? Kaç abicim, kaç kaç kaç. Bunlar bizim hala peşimizde. Siz benim peşime bir bıraksanız ben başka bir şey istemiyorum var ya.
Yok, benim kendi evime gitmem lazım. Bu ne ya? Oğlum bıraksanıza peşimi. Bak hayvan hala geliyorlar. Gidin lan peşimden. Bunlardan yok kurtulamayacağız biz, yemin ediyorum bak ya. Çekil kamyonet, senin işim yok şu anda. Benim şu anda işim, tek işim şöyle şu polislerin peşimden gitmesi. Ha, biz polis arabasındayız ya, o yüzden öyle gösteriyor. Abi bu ne ya? Bırakın oğlum bir peşimi. Arkamdan bir araba daha geliyor. Ve bana gittikçe yaklaşıyor. Hı, geçti bizim. Bas gaza. Kaç. Arabayı da bozdular zaten. Kaç. Bozdular arabayı, yemin ediyorum ya. Oğlum gidin bir peşimden. Ne yapacaksınız siz beni ya? Yok, ben illa suyun içine dalacağım ha. Ulan video oldu 17 dakika, bir bırakın videomun sonunu bir getireyim ya. Bırak lan peşimi. Neyse evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz bol like, bol abone ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşürüz.